Geldi geçti.
Ha, geldi geçti.
Benim biraz uzaklaşıverdim çantadan.
Sen şimdiki yakalansa şöyle karşına getirsek camlı bölüm var.
Yok.
Dur bir saniye, ben seni görmeyecek o. Tanın mı adamı?
Tanımam, yüzünü görmedim. Ben arkasından koştum.
Bir de şey mi?
Ha, bu çocuğun önüne.
Elinden almamış şöyle bankın şeysinden mi almış?
Hmm.
Ha, bu çocuğun önüne geçti. Buna işaret ettim.
Ya ters yönden geliyordu.
Ha, karşı karşıyaydı bundan. Bu gördü. Ben görmedim. Arkasından koşuyorum ben. Çantam gitti diye. Sağ olun, Allah razı olsun.
Bu yerdeydi yani.
Şuraya mı bıraktın ağacı?
Yerdeydi, yerdeydi bu.
Şu altına mı bıraktın? Nereye bıraktın ağacı? Sen göster.
Hayır, hayır, buradaydı, şurada.
Ha tamam.
Bak.
Tamam, çanta nasıl bir çantaydı teyze bana bir sırt şey çantası mı?
Niye? Çanta içine sırt çantası da var, el çantası var. Üstünde de şey var, valiz gibi. Valiz gibi fermuarlı.
Büyük
Yorgan koyulur ya, yorgan kabı.
büyük çanta.
Yorgan kabı var. Tabii yorgan kabının içinde iki tane çanta. Telefonum vardı.
Sen nereden?
Ben şöyle geçtim. O da hemen aldı yürüdü gitti.
Sen evden mi çıktın teyzem?
Ha?
Evden mi çıktın?
Hayır, ben çıkalı namazı kıldım çıktım. Biraz yürüyen dedim, şuraya geldim de.
Tamam, çantayı koydun.
Ha, buradaydı, burada.
Nereye koydun çantayı? Tamam, buraya koydun, böyle yürüyüş mü yapıyordun?
Ha, yürüyüş yaparken ben şöyle ilerledim o tarafa.
Çanta burada kaldı.
Evet sen.
Tabii, tabii.
Sen neredeyken aldın? Sen uzaktan mıydın çantayı aldın?
Tabii hemen ben koştum. O aldı, aldı gitti. Ben de arkasından koştum.
Yetişemedi.
Yetişemedim. Bir çocuk vardı. Ha, o gelmemiş. O çocuk karşılaştılar o köşede. Ben dedim, işaret ettim, çantamı şey önüne durun dedim, çantamı aldı dedim, öyle işaret ettim ama o çocuk anlamadı.
Kırmızı renkli miydi motor?
Motoru bilmiyorum işte. Bak o arabanın yanındaydı şey motor. Motor oraya koymuş mu? Orada mı?
Ha buradan
Sen şuraya bir otur bakalım.
Oğlum şu köşede evimle.
45-80'de konuyu değerlendireceğiz.
Diğer ekiplerle birlikte konuyu değerlendiriyoruz.
Tamam.
Evim yakın.
Tamam, sen bir bin bakalım da.